Infimum ve supremum değerleri için eğer AN alttan sınırlıysa, AN alttan sınırlı. Alttan sınırlı dizilerin, alttan sınırlı olan bu dizilerin en büyüğüne infimum diyoruz. Infimum diyoruz. Dizi alttan sınırlı. Alttan sınırlı daha da aşağı yazabiliriz ama bunların en büyüğüne infimum diyoruz. Başka bir dizimiz var. O da üstten sınırlı. Bu üst sınırlarında en küçüğüne supremum diyoruz. Bir dizimiz var. Üstü sınırlı. 7 gibi, 5 gibi, 10 gibi belli bir değerle sınırlı. Bu değerden daha büyüklerini de yazabilirsiniz. Ama bizim için supremum bu yazabileceğimiz değerler içerisinde en küçüğü. Aşağı doğru gidiyor dizi. Alttan sınırlı. Mesela eksi 5'te, eksi 1 ile, eksi 10'la sınırlı. Bundan daha küçük değerle de sınırlayabilirsiniz. Eksi 10'dan küçükse eksi 11'den, eksi 12'den küçüktür. Bu yazabileceklerimiz içinde de en büyüğü infimum yani EBAS oluyor. Şimdi böyle bir dizinin eksi 1 üzeri n çarpı n bölü 2n artı 3 dizisinin supremumu ne olur? Yani üst sınırların en küçüğü ne olur diye soruyoruz. Burada şunu diyeceğiz. Hocam bu dizi eksi artı gidiyor. Eksi artı gittiği için buna direkt böyle bakamıyorum. Yani en büyük değeri budur, en küçük değeri şudur diye bakamıyorum. O zaman ne yapalım diyoruz? Bunu eksi 1 üzeri n olduğu için n tekse ne olur? N çiftse ne olur diye bakıyoruz. N tekse burası a 2k artı 1 olur. Burası da eksi 2k artı 1 bölü 2 çarpı 2k artı 1 artı 3. Ne olacak yani? Ne olacak yani? Bunun limiti bu durumda k sonsuza giderken a 2k artı 1 eksi 1 bölü 2 olacak. A çiftse n çiftse a 2k olacak. Bu da 2k bölü 4k artı 3 olacak. Bunun limiti de bu durumda 1 bölü 2 olacak. Eğer nasıl gittiğini bilmiyorsak, bir artı bir eksi gidiyorsa bu durumda kaça ayrılması gerekiyorsa ayırıyoruz. Bunların içinde limit durumları bize bunların alabileceği en büyük ve en küçük değeri gösteriyor. Bunların içinde baktınız üst sınırların en küçüğü 1 bölü 2 olabilir. AN'in supremumu 1 bölü 2 olabilir. Normalde AN 1 bölü 2'den küçük ama 1 de yazılabilir, 3 bölü 2 de yazılabilir, 10 da yazılabilir, 100 de yazılabilir. Bu yazabileceklerimizin içinde en küçüğü garanti olanı 1 bölü 2. Bundan daha küçüğü var mı? Yok derseniz küçük kalmaz. Doğru olmaz. AN için konuşmuş olmayız.
Infimum da aynı mantıkla burada yazabiliriz. Infimumu da bu da alt sınırların en büyüğü. Eksi 1 bölü 2'den küçük. Eksi 1 yazabilirsiniz. Eksi 5 yazabilirsiniz. Eksi 100 yazabilirsiniz. Ama garanti bir şey var. Eksi 1 bölü 2'den daha büyük bir şey yazamazsınız. Bu da infimum anlamına geliyor. Biri 1 bölü 2 iken diğeri eksi 1 bölü 2 oluyor. Eğer dizi eksi 1 üzeri n içeriyorsa veya bu formatta belirsizlik içeriyorsa böyle yapacağız arkadaşlar. 2n artı 1 bölü 3n eksi 22 var. Eksi 1 üzeri n yok. Bu durumda ne yapacağız? Infimumu supremum bulacağız. Nasıl bulacağız diye soruyoruz. Bu tarz diziyi görünce aklıma hemen şu geliyor. Ya 3n eksi 22 2n artı 1 ile oranlandığı için monotonluk koşulu vardı. 3n eksi 22'yi 0 eşitlersek n 22 bölü 3 yani 7 küsür, bu birden büyük. Birden büyük olduğu için monoton olmayan bir diziyle karşı karşıyayız. Monoton değil. Monoton değilse ne yapacağız? Hatırlıyor musunuz? Monoton değil. Hatırlayanınız var mı? Monoton değilse 7 ile 8. Bravo hocam. Bu sayı 7.21, 10, 7.3 gibi bir sayı. Biz bundan bir küçük ve bir büyük olan 7 ile 8 değerlerini dizide yazıyorduk. A7. Güzel olmadı bu A. A7 ve A8 değerlerine bakıyoruz. A7 dediğiniz 15 bölü eksi 1. Eksi 15. A8 dediği 17 bölü 2. Yani 8,5. Bunların içinde en küçük olan inf'tir. En büyük olan sup'tur hocalar. Eğer monoton değilse yöntemimiz böyleydi. Hatırlayabildiniz mi bilmiyorum. Veya bir şey oldu mu kafanızda? Monoton olsaydı artanla azalanla bakacaktık. Monoton olmadığı için bulduğumuz n değerinin komşuluğunu aldık. Bir 7 bir 8. 7 ile 8'i yerine yazdığınızda büyük olan sup, küçük olan inf oluyordu monoton olmayan diziler için.
Şimdi öz vektörlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen çözelim. Nasıldı? Bir hatırlayalım. Önce neyi yazıyorduk biz? Bir A'yı yazıyorduk. Öyle değil mi arkadaşlar? Hemen yapalım bunu. Peki 8 eksi 2 3 3 hemen yazdık bunu. Neydi bizim formül? K kare eksi 11K artı determinantını bulacağız. 24 eksi 30 oluyor. Eşittir 0. Buradan k, k diye ayırırsam eksi. O halde k'larımız biri 6, biri 5 mi oluyor? Evet. Şunlar bir dursun hemen burada. Şimdi nasıl yazıyordum? 8 eksi k çarpı x eksi 2y eşittir 0. 3x artı 3 eksi ky eşittir 0 dedim. Önce hemen k'yı bir 6 alalım. K'yı 6 alırsam arkadaşlar bakın eksi 2x eksi 2y eşittir 0. Yani eksi 2x eşittir 2y. Buradan y eşittir eksi x gelir. O halde ben V6'yı bulmak istersem x virgül eksi x yazıp yani x parantezinde 1'i eksi 1 alırım. Şimdi seçeneklere hemen bir dikkat edelim mi arkadaşlar? Bakın A şıkkını hemen doğru cevap olduğunu ne yaptım? Buldum. Tamam mıdır? Eğer böyle bir soru çıkarsa böyle kolayca inşallah çözeceğiz. <clears throat> Yani diğerine bakın bakmama gerek kalmamış oldu. Geçiyorum arkadaşlar. Sorusu olan herhalde yoktur. Peki bakın 2012 yılında sorulmuş. Hadi size bir dakika. R karenin standart tabanına göre dönüşüm matris gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. 2013 mü? Yani yanlışlık olabilir belki ama ben öyle hatırlıyorum, 2000 olabilir. Arkadaşlar peki bakın hemen soruya bakarsak 2, 1 standart tabanına göre demiş. O halde 2, 1 3'e eksi 2 olacak, öyle değil mi? O halde doğru cevap direkt nedir? Denizli'dir. Yani ne kadar basit bir soruymuş, öyle değil mi? Geldik hemen 2014 yılının sınav sorusuna bir bakalım. Homojen denklem sistemi sıfırdan farklı çözümleri var ise A eşittir nedir diye sormuş. Evet, artık bundan sonra inşallah bilerek yapacaksınız Şahika Hocam. Çok güzel. Eğer sıfırdan bir homojen sistemin sıfırdan farklı çözümleri varsa determinantı direkt ne işleyeceğiz? Sıfıra. O halde 1, 1, 1, 1, 2, 1, 0, 1, A yazdım. Şunları tekrardan alta 1, 1, 1 Sarrus kuralını kullanalım. 1, 2, 1 yazdım. Şuradan 2A geldi. Şuradan 1 geldi. Sağ taraf 2A artı 1. Sol tarafı bulalım.
0, 1 A geliyor. Şuradan da 1 geliyor. Burası da A artı 1 oluyor. Çıkartırsak ne kalıyor benim elimde? A eşittir 0 mı? O halde doğru cevabımız direkt nedir? A şıkkıdır. Ben yanlış mı yaptım? Ben A'yı 0 buldum arkadaşlar ama. Tamam. Pekala. <clears throat> Aslında öğrendiğimiz şeyleri bakın ben size tekrar ediyorum. Eğer hani soru çözerseniz, deneme çözerseniz aslında öğrendiğimiz şeylerin ne kadar hızlı ve pratik olarak yaptığınızı da göreceksiniz. Yani öğrendiğimiz şeyler hakikaten iki soru önce, bakalım iki soru önceye. Bunu mu diyorsunuz? Tamam. K'ya 6 verirsek, tamam verelim 6. Ama K'ya 6 verdiğimiz zaman nasıl x eşittir y olsun? Bak K'ya 6 ver. Aa, evet doğru çok pardon doğru. Ben eksi 2 yazmışım buraya. Şunu artı yapalım. Buradan x eşittir y oluyor. O zaman yani şurası artı olacak. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Doğru doğru. Evet teşekkürler. Şebnem hocam. Tamam. Ben şuraya eksi 2 yazmışım. O yüzden de doğru cevabı A demişim ama A değil doğru cevap. Doğru cevap Ceyhan olacak. X eşittir Y geliyor. Pekala. Siz arkadaşlar böyle işlem hataları yapmayın. Pekala buna da baktık.
Evet. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi gama dağılımı dedik. Gama şu arkadaşlar. Alfa ve beta parametreli bir gama dağılımı, alfa ve beta parametreli bir gama dağılımı bu şekilde gösteriliyor. Olasılık fonksiyonu çok bilmenize gerek yok ama şöyle bir göz ucuyla x üzeri alfa eksi 1 e üzeri eksi x bölü beta gama alfa b üzeri alfa. Burada şunu bilelim. Gama alfanın alfa eksi 1 faktörü olduğunu bilelim. Mesela gama nerede işimize yarar? Mesela gama 3 nedir? 3 faktöriyeldir. İşte 2 faktöriyeldir. Mesela gama 5 4 faktöriyeldir gibi. Bu şurada işimize yarar arkadaşlar. Mesela biliyorsunuzdur bu formülü. Sıfırdan sonsuza x üzeri n e üzeri eksi x dx. Bu nedir arkadaşlar? Bunu biliyor musunuz?
Bu gamma dağılımıdır. Gamma dağılımıdır. Bu gamma n'e eşittir arkadaşlar. Gamma n'e eşittir. Yani burası n ise, özür dilerim, gamma n artı 1 ve eşittir. Gamma n artı 1 eşittir. Bu da nedir? N faktöriyeldir. Yani burası n ise bunun sonucu n faktöriyeldir. Mesela sıfırdan sonsuza x üzeri 4 çarpı e üzeri eksi x dx dediği an bu nedir arkadaşlar? 4 faktöriyeldir. Kuvvet neyse cevabınız da odur. Bu şekilde yazıyorsunuz. Burada işte gamma dağılımının yönteminden faydalanıyorsunuz. Peki gamma bizim için gamma'da önemli olan kısım burası arkadaşlar. Yukarılar değil. Önemli olan kısım burası. Nedir o? Bir gamma dağılımının beklenen değeri alfa beta'dır. Varyansı alfa beta karedir. Moment çıkaran fonksiyonu da 1 eksi beta t üzeri eksi alfadır. Yani ben bir moment çıkaran fonksiyonu mesela atıyorum dedi ki moment çıkaran fonksiyonu 1 eksi 3t üzeri eksi 2 dedi. Şuranın 1 olmasından anlayacağım ki bu gamma fonksiyonudur. Gamma fonksiyonunda burası alfa, burası da beta'dır. Burası alfa, burası da beta'dır. Burada arkadaşlar mesela ben moment çıkaran fonksiyonu verilip de varyansı bulmak için ne yapıyordum? İşte t'ye göre türevini alıp t yerine 0 koyuyordum. Beklenen değeri buluyordum. Bir daha türev alıp ex kareyi buluyordum. Varyansın formülünden ancak varyansı öyle elde edebiliyordum. İşte mesela bunun beklenen değeri nedir arkadaşlar? Direkt beklenen değerini alfa beta'dan yani 2 çarpı 3'ten bulabilirsiniz. 6. Bitti. Normalde bunun bir defa türevini alıyorsunuz t'ye göre. T yerine 0 yazarak buluyorduk. Moment çıkaran fonksiyonları hatırlayın. Orada o şekilde anlatmıştık. İşte varyansını da arkadaşlar direkt alfa beta kareden yani 2 çarpı 3'ün karesinden direkt elde edebiliyorsunuz. Mantığı bu kadar. Burada moment çıkaran fonksiyondan beklenen değeri varyansını hep çıkartabileceğiz. Bize